Evet arkadaşlar, Matematik Ronaldo'su ben yine karşınızdayız. Bugünkü konumuz arkadaşlar, yani bugünkü videomuzda sizlere anlatacağız. Bölme ve bölünebilme kuralları arkadaşlar. Bölme ve bölünebilme kuralları her konuda karşınıza çıkabilir. Çünkü modül aritmetikte de çıkar. Yani bu konuyla ilgili soru gelir mi derseniz bilemeyiz ama bu konu her konunun içinde var. Yani önemli konularımızdan bir tanesi temel kavramlarda. O yüzden güzel bir şekilde dinliyoruz ve ne yapıyoruz en son? Konuyu patlatıyoruz. Değil mi gençler? 2023 ve 2024 AYT ve TYT'yi, KPSS'yi, DGS'yi bütün sınavları ne yapıyoruz? Parçalıyoruz. Hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Bölme ne demektir arkadaşlar? Bölme A sayısı B'ye bölünüyor. Bölüm C kalan K. Yani A bölünen, B bölen, C bölüm, K kalan. Bölmenin en önemli kuralı arkadaşlar, K hiçbir zaman negatif olamaz. Kalan en az kaç olur arkadaşlar? 0 olur. Kalan her zaman ne olmak zorunda? Bölenden küçüktür. Yani kısacası bölmenin en önemli kuralı burası. En önemli kuralı diyelim. Bölmenin en önemli kuralı neymiş arkadaşlar? Kalan her zaman bölenden küçük olacak. Yani bölen kalandan büyük olacak. Bölmenin kuralı nasıldır arkadaşlar? Bölmenin açılımı nasıldır? A neye eşittir arkadaşlar? B ile C'nin çarpımı artı kalan. Bize neyi verir arkadaşlar? Bölünen sayı yani A'yı verecek. Hemen bunları pekiştirmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz matematik Ronaldo'su durmaz. Pekiştirmek için ne yapacak? Mutlaka bir soru yazacak. Bir daha söylüyorum. Bölmenin en önemli kuralı neydi gençler? Bölen her zaman kalandan büyük olmak zorunda. Kalan hiçbir zaman negatif olabilir mi? Hayır. O yüzden sıfırla bölen arasında sıfır olabilir. Dahillik var. Şimdi demiş ki A sayısı nedir gençler? A sayısı x kareye bölünmüş. Bölüm C kalan 7. Bölüm 5 kalan kaç? 7. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Bölen her zaman ne olmak zorundaydı? Kalandan büyük olmak zorunda. Yani x kare büyüktür 7'den. Şimdi bölen verilmediği zaman en küçük değerini isterler. Bölen verilmemiş. X'e öyle bir sayı değil ki karesini aldığımızda 7'den büyük olacak ama en az. X eşittir 1 için. 1 için. 1'in karesi 7'den büyük olabilir mi? Hayır. Olmadı. X eşittir 2 için. 2'nin karesi 2'nin karesi 4. Büyük müdür 7'den? Hayır. Olmadı. X eşittir 3 için dedik. Hemen ne oluyor bakın gençler. 3'ün karesi 9 büyük değil mi 7'den? Evet. Ve en az 3 oluyor mu? Evet. Hemen x yerine ne yazacağız arkadaşlar? 3 yazıyoruz. Bakın bir daha söylüyorum. Bölen kalandan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda.
Hemen A ne yazıyoruz arkadaşlar? 3'ün karesi 5, 7. Bölmenin açılımı neydi arkadaşlar? A neye eşitti? Hop 3'ün karesi 9 çarpı 5 artı kalanımız kaç arkadaşlar? 7. A eşittir kaç olur arkadaşlar? 52. Yani A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır arkadaşlar? 52. Sanırım bu anlaşıldı. Bunu pekiştirmek için ona benzer bir soru daha yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar bölme ne dedik? A sayısı 29'a bölünmüş. Bölüm 4 kalan x küp. Bölen kalandan ne olmak zorunda? Her zaman büyük olmak zorunda. Yani Ahmet Şelle ne olmak zorunda? X küp küçüktür 29. Dikkat ettiniz mi? Ne istiyor? En büyük değer. Bu sefer dikkat ettiniz mi? Kalanı vermemiş. Kalan verilmediği zaman en büyük değeri isterler. X öyle bir sayı ver ki karesi, yani daha doğrusu küpü 29'dan küçük olacak ama en büyük değeri istiyor. Tamam. X eşittir 1 için sağlıyor. <coughs> 1 küçüktür 29. X eşittir 2 için 2'nin küpü 29 sağlıyor. Sağlar diyelim. X eşittir 3 için 3'ün küpü küçüktür 29 sağlar. Ama benden büyük istediği için en büyük değere doğru gidiyorum. X eşittir 4 için dersem 4'ün küpü küçük müdür 29? Hayır. 64 küçük değil 29. O zaman bu sağlamaz. <coughs> Bu ne anlama geliyor? X'e en fazla kaç verebiliyoruz? 3. 3'ün küpü küçüktür 29'dan evet. X yerine 3 yaz. A bölü 29. 4. 3'ün küpü arkadaşlar A eşittir 29 çarpı 4 artı 27. 29 çarpı 4 36'nın 6'dan 3. 116 artı 27. O da kaç arkadaşlar? 143. Demek ki A'nın alabileceği en büyük değer arkadaşlar? 143. Ne yapıyoruz Ahmet? Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar ne diyoruz? Devam ediyoruz. Bölmenin kuralı neydi? Bölmenin en önemli kuralı neydi arkadaşlar? Bölen kalandan büyük olacak. Bitti. Saygıdeğer KPSS'ciler, özellikle burayı güzelce dinleyin siz. Hop hop. Bunu bu tarafa attık, bunu bu tarafa attık mı? 2x. X buraya artı iken ne ola geçer? Eksi. Eksi 1 artı iken ne ola geçer? Artı. X büyüktür 6. Benden ne istiyor? En küçük değeri. Yani 6'dan büyük olacak ama en az. X'in az tam sayıları kaçtır arkadaşlar? 7. Bulduğun 7'yi götüreyim yaz. Hop yazıyorum.
Ahmet bugün halay çekiyor muyuz?
Hayır hocam.
Niye?
Havamıza değiliz.
Eksi 1. Neden? Eyüp mü moralini bozdu?
28 gün kaldı hocam.
7 artı 5. Bir şey olmaz. Sen yaparsın, ben sana güveniyorum. 14, 13. 5 kaldı burası. Burası 12 oldu mu arkadaşlar? Bakın ne oldu arkadaşlar? Burası yani bölen kalandan büyük oldu. A neye eşittir Ahmet? 5 çarpı 13 artı 12. Yani A neye eşit oldu? 65 artı 12'den. A neye eşit oldu arkadaşlar? 77. Yani A'nın alabileceği en küçük değer kaç oldu arkadaşlar? 77. <coughs> Şimdi son bir soru bu özellikle ilgili arkadaşlar. En büyük en küçüklerle ilgili son sorumuz. Bize ne demiş? A'nın en büyükleri. A'nın en büyüklerini bulabilmek için önce neyi bulmamız lazım arkadaşlar? Neyi bilmemiz lazım? Bölen kalandan büyük olacak. Kalan bölenden küçük olacak. Tamam mı Alim? Şimdi bunu bu tarafa atıyorum. Bunu bu tarafa atıyorum. Eksi 2 ona geçer artı. 4 artı 6 büyüktür. 3x eksi 2x oldu mu? Şimdi hop Ahmet yine dalgın bugün. X küçük 10 oldu mu? Halen aklı mezuniyette kalmış. Mezuniyette çok güzel geçti.
Evet hocam.
Ne yaptınız mezuniyette? Bol bol şevko değil mi?
Halay çektik.
Başka da bir şey yok zaten. X 10'dan küçük olacak ama en çok istiyor. 10'dan küçük en büyük tam sayı değerimiz kaç arkadaşlar? 9. Şimdi A x yerine 9 yazıyorum. Allah için yaz. X yerine 9 yaz. 9 çarpı 2 artı 4. 5 3 çarpı 9 eksi 6. Yani A neye bölünmüş arkadaşlar? 22'ye bölünmüş. 5 27 21. A neye eşit olur bölmenin kuralından? 5 çarpı 22 artı 21. 110 artı 21'den o da kaç arkadaşlar? 131. Sanırım bunu Mehmet Ali de anladı. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Devam ediyoruz. Bu hafta bizim gençlerin mezuniyeti vardı. Hepsi halen yorgun. Halen mezuniyetin etkisinden çıkamamışlar. Bir tane Ahmet'imiz var. Bir de fotoğraf çekmişti. Keşke o fotoğrafı görmeyeydim, öleydim.
O kadar yakışıklıydım.
Kesinlikle. A neye eşit? Arkadaşlar bölmenin açılımında. A neye eşit? 3 çarpı B artı 6. Şimdi B neye eşittir arkadaşlar? 2C artı 4. Şimdi gel gelelim bu cinsinden, türünden, şeklindeki sorularda.
Şimdi arkadaşlar burada kaç tane harfli ifade var? A, B, C var değil mi? 3 tane harfli ifade var. Ama benden kaç tanesini istiyor? 2 tanesini. Yani C ile A istiyor. Hani hep diyoruz Ahmet 1 ile 2 konuşur. Ahmet gibilerine bip olur diyorduk değil mi? Bakın bir daha söylüyorum. 1 ile 2 bana lazım. B bana lazım değil. 1 ile 2 konuşur. Üçüncüye hop B'yi ortadan kaldırıyorum. Çünkü B bana lazım değil. Hemen A neye eşittir gençler? 3 çarpı B gördüğümüzde ne alacağız? 2C artı 4 artı 6. Klasik bir soru, kolay bir soru ama dikkat etmeniz gereken bir soru. A neye eşit olur? 6C artı 12 artı 6. A neye eşit? 6C artı 18. Buraya kadar tamam. Ama Ahmet benden ne istiyor? C'nin A cinsinden. Hangisi önce gelmiş? C. C'yi yalnız bırak diyor. C'yi yalnız bırakmak için buna bir tekme at gelsin buraya. A eksi 18 eşittir 6C oldu mu? Hop! Her tarafı ne yapıyoruz? Tekrar 6'ya bölüyoruz. C ne eşit olur? A eksi 18 bölü 6. Sanırım bu cinsinden türünden şeklindeki sorular da anlaşıldı. Bununla ilgili bir tane güzel sorumuz var, onları da çözeceğiz. Ama nerede? İlerleyen dakikalarda. Şimdi gelelim can alıcı sorulardan bir tanesine. Hocam diyor bir sürü harfli ifade var. Ahmet'in ağzı açık kalmış zaten, kapatmak lazım. Şimdi A, B, C, D, E, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani A, B, C, D, E, 8. Kaç basamaklı? 6 basamaklı. Hocam bunu nasıl açacağım? Arkadaşlar bunu açmana gerek yok. Her yerde açma zaten. Sen bazı yerlerde aç. Hemen ne yapıyoruz? A, B, C, D, E, 8 neye eşittir? Hocam diyor bölen de vermemiş. Bölüm. Buna ne diyelim Ahmet? Hangi harfi seviyorsun?
H.
H. Ben H sevmiyorum. Ben ne seviyorum? P olsun. Şimdi bu neye eşit? 36 çarpı P artı D. Arkadaşım şimdi güzel yere geldik. Hocam ben bunu nasıl D'yi bu tarafa atacağım da her tarafa 36'ya vereceğim? Gerek yok. Birazcık uyanık ol. Bakın çok tetik eden bir soru. Ben buradayım diyen bir soru. A, B, C, D, E, 8 nasıl bir sayı? Çift sayı, çift. Burası çiftse burası da çift olmak zorunda. 36P artı D ne olmak zorunda? Çift. Şimdi gençler 36 tamam çift. Burası zaten çift. D ne olmak zorunda? D çift olmak zorunda. D'de ne olacak? 36'dan da küçük. Yani D küçüktür 36'dan. Bir de ne olacak? Çift. Bir de ne olacak? İki basamaklı.
Bakın çok güzel bir soru. D iki basamaklı bir sayı. 36'dan da küçük olacak. Bir de ne olacak? Çift olacak. Yani 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Kaç tane sayı var? 32, 34. Arkadaşlar terim sayısından bulabiliriz. Ama ardışık sayıları dinlemişlerin mutlaka çözersin. Ardışık sayıları nerede buluyorduk arkadaşlar? Terim sayısını nasıl buluyorduk? Son terim. Eksi terim. Böyle artış miktarı artı 1 değil mi arkadaşlar? 24 bölü 2'ye 12 artı 1 13'ten değer alır. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar ne diyoruz? Devam ediyoruz. Bölmenin açılımından gidiyoruz arkadaşlar. X neye eşit? 5 çarpı Y artı 6. Y neye eşit arkadaşlar? 4 çarpı Z artı 6 demiştik. Bakın ne demiş soruda arkadaşlar? X'in Z cinsinden veya türünden de diyebilir. Türünden, şeklinden de diyebilir. Türünden, şeklindeki, cinsindeki sorulardan bizde ne istiyor? X ve Z. Az önce ne demiştik arkadaşlar? 1 ile 2 konuşur. Üçüncüye bip diyorduk değil mi? Bizden neyi istemiyor? Y'yi istemiyor. Bakın X, Y, Z var. X ve Z istiyor. O zaman Y istenmeyen kişi. İstenmeyen adam. Mesela şu an bir sınıfta Ahmet'i istemiyoruz ama her derste de var. O yüzden onu hemen ne yapıyoruz? Yok ediyoruz. Hop Y'yi kaldırdım. Burada yerine yazdım. Y gördüğümüz yerine yazacağız arkadaşlar. 4Z artı 16 artı 6. X ne eşit oluyor? 20Z artı 80 artı 6. X ne eşit oluyor? 20Z artı 86. Zaten benden ne istiyor arkadaşlar? X'in Z cinsinden. Yani bizden zaten ne istiyor? X'i istiyor. X neymiş arkadaşlar? 20Z artı 86. Hemen hiç vakit kaybetmeden bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. A neye eşit gençler? A 5 çarpımında B artı 2 artı 3. B eksi 1 ne eşit gençler? C çarpımında C eksi 1 artı 5. Hemen düzenliyorum. A neye eşit arkadaşlar? 5B artı 10 artı 3. A neye eşit? 5B artı 13. Bir diğer ifademiz arkadaşlar B eksi 1 neye eşit? C kare eksi C artı 5. Hop bunu bu tarafa at. B ne eşit? C kare eksi C artı 5 artı 1. B ne eşit olur? C kare eksi C artı 6. Şimdi yine bize ne istiyor arkadaşlar? A'nın C cinsinden. Ya arkadaşlar B'yi istemiyorlar, istemiyorlar. B istenmeyen kişi. Yani B harfini kaldır ortadan diyor. Hop.
Götürüp yerine yaz. A neye eşit olur? 5 çarpı C kare eksi C artı 6 artı 13. A neye eşit olur? 5C kare eksi 5C artı 30 artı 13. A neye eşit arkadaşlar? 5C kare eksi 5C artı 43. A'yı da bulduk. Bu da anlaşıldı mı Mehmet Ali?
Evet.
Tamam. Emin o uzun aradan sonra gelmişsin. Hayırdır? Neye geldin canım benim? Ders mi dinliyorsun yoksa? Hadi canım. Sonra kovalamasın mı? Şimdi ne dedik arkadaşlar? A'nın en az değeri. Yani A en az en küçük değeri ya da. Şimdi bizden A'nın en küçük değerini istiyor. A'yı bulmam için B'yi bulmam lazım. B'yi bulmam için C'yi bulmam lazım. C ne olmak zorunda arkadaşlar? En az 3'ten büyük olmak zorunda. <coughs> 3'ten büyük en küçük sayımız kaç? Çünkü bizden en küçük değeri istiyor. B eşittir. C gördüğümüz yere 4 yazarsak 3. 4 kere 2 8. Artı 3 eşittir 11. 11'i götürüp B yerine yazarsak olmaz. 11 14'ten küçük olmadı. B, C'ye 5 veriyorum. C'ye 5 verirsem ne olur? 10 ve 13 oldu mu? 13 yazabilir miyiz? Hayır. <coughs> C 3'ten büyük olacak, 5 de olmadı. En az kaç oluyor arkadaşlar? 6. 6 yazıyorum bakın. 12, 3 de burada var. 12 artı 3'ten 15. Demek ki B'miz 15 olabilir mi bakalım. Evet olur. Burası buradan büyük olmayacak mı? Bölmenin en önemli kuralı neydi? Bölen kalandan büyük olacak. A neye eşit oldu gençler? 3 çarpı 15 artı 14. A ne eşit olur? 45 artı 14'ten A'mız ne eşit olur arkadaşlar? 59. Sanırım bu da anlaşıldı. Hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Bakın Ahmet'le uğraşamam şimdi. Onun mezuniyetiyle uğraşamam. A'yı bulalım. A neye eşit arkadaşlar? 5B artı 3. B ne eşit arkadaşlar? 3C artı 4. Soru benden ne istiyor? A'nın 15 ile bölümünden kalan. Bak bu Bilal Kurt değil ha. Bu bölümünden kalan. Tamam mı? Bölümünden kalan istiyor. A'yı istiyor benden. O zaman B ile C ortada kalkacak. B ile C'yi nasıl ortadan kaldırıyoruz? Hop! B'yi kaldırdım burada. Yerine yazdım. A neye eşit olur arkadaşlar? 5 çarpı B gördüğümüz yere alacağız. 3C artı 4 artı 3. A ne eşit olur? 15C artı artı 20 artı 3. A ne eşit olur? 15C artı 23. Şimdi A'nın 15 ile bölümden. Tamam. A'yı 15'e böldüm. Bölümcü ne olur? C. Kalan kaçmış arkadaşlar? 23. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır. 23'ü 15'e bölsem kalan kaç olur arkadaşlar? Bak 15 tam bölünüyor. 23'ü 15'e bölsem kaç sefer kalır? Hop, kalan kaç arkadaşlar? 8. Demek ki bölümden kalan kaçmış arkadaşlar? 8. Ne diyoruz Ahmet? Devam ediyoruz. Ahmet bugün çok güldün. İnşallah başına bir şey gelmez. Şimdi hani bir laf vardı, çok gülen sonu ağlamak olur da. Kaç günümüz kaldı Ahmet?
28.
28 gün. 2023 YKS 28 gün. Değil mi gençler? 2024'te daha az kaldı gençler. Bir şey olmaz. Bir yıl kalmak mezuniyet çok önemli değil, değil mi? He Ahmet?
Valla hocam önemlidir.
Gerçekten çok önemli gençler. Her bir yıl kayıp demek çok kötü. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Çok çalışıp 17 Haziran'da YKS'yi parçalayıp geçiyoruz değil mi? Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. 2024 YKS hazırlık öğrencilerine de şimdiden başarılar diyoruz. Şimdi A neye eşit gençler? 5B artı 6. B neye eşit Ahmet Bey? Pardon Mehmet Ali Bey, bu sefer söyleyelim. 8 artı 8 oldu mu gençler? Şimdi benden ne istiyor arkadaşlar? A sayısının 20 ile bölümünden kalan. Hemen hop B'yi ortadan kaldıralım. A ne eşit olur arkadaşlar? 8C artı 8. Bir de artı dışarıda 6 var mı? Var. A'mız ne olur gençler? Hop 40C çarptım 40C 40 artı 6. A'mız ne olur arkadaşlar? 40C artı 46. Bana ne diyor? 20 ile bölümler. Arkadaşlar burası 20'ye tam bölünmez mi? 20'ye böl. Hop 20'ye bölürsem kaç defa olur? 2 kere 40. Kalan kaçmış Ahmet? 6. Bu soruda anlaşıldı Mehmet Ali Hacet. Hemen ne yapıyoruz? Diğer soruya geçiyoruz. Şimdi klasik sorulardan bir tanesi ama güzel sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Final için iki tane soru hazırladık size. Bu sorulardan sonra nereye geçiyoruz? Bölünebilme kuralları. Yani bir sonraki videomuzda da arkadaşlar bölünebilme kuralları. İkisini ayrı ayrı aldık ki sıkılmadan pekiştirecek bir şekilde dinlemeniz için. Şimdi A sayısı arkadaşlar 5 ile bölümden kalan 2. Bu tür sorularda arkadaşlar iki yöntemle çözebilirsiniz. Bir, birinci yol. Birinci yol diyelim. Buna T derim. A'mız var arkadaşlar 5T artı 2. Bulduğun A'yı götürüp yerine yazarsın. Yani 5T artı 2'nin 5x diyelim.
5x artı 2'nin karesi artı 7 çarpı 5x artı 2 artı 8. Bu uzun yol. Hani birincinin karesi 25x kare artı 1 ile ikincinin iki katı 10x 20x. İkincinin karesi 4 oldu mu gençler? Bu da 35x artı 14 artı 8 oldu mu? 35x kare artı 20x. 35x de burada var. 55x artı 28 kaç? 36. Şimdi kaç ile bölümden kalan istemiş arkadaşlar? 5. 5'e tam bölünür. 5'e tam bölünür. 5'e böl kalan kaç? 1. Bu uzun yol. Kısa yolu nedir? Kısa yolu gençler, A'ya öyle bir sayı vereceksin ki 5 ile bölümden kalan 2 olacak. A'ya öyle bir sayı ver ki 5 ile bölümden kalan kaç olacak Ahmet? 2. Şimdi arkadaşlar küçük bir sayıyı büyük bir sayıya böldüğünde kalan kendisidir. O zaman ben A'ya 2 diyebilirim. A2 diyebiliriz. Şimdi A'nın yerine 2 yazarsam 2'yi 5'e bölsem kalan kaç arkadaşlar? 2. A'nın yerine 2 yaz. 2'nin karesi 7 çarpı 2 artı 8. 4 artı 14 artı 8. 18, 26 oldu mu? Böl 5'e kalan kaç? Bakın aynı şey. Farklı bir şey yok. Şimdi pekiştirmek ve final sorumuz arkadaşlar. Son sorumuz. Bu soruyu çözdükten sonra ne yapıyoruz? Halayımızı açıyoruz. Hemen şevkoyu hazırlıyorsun Mehmet Ali. Şimdi x kare 7 ile bölümünden kalan kaçmış? 3. Ben x kare gördüğümüz yere ne yazabilirim arkadaşlar? 3 yazabilirim. Neden? Küçük sayı büyük bir sayı bölümünde kalan neydi arkadaşlar? Kendisiydi. Hemen x kare gördüğümüz yere ne yazacağız arkadaşlar? 3. Götürüp yerine yazıyorum. Burada x kare bana lazım. X karenin karesi değil mi? 3x kare artı 6. X kare gördüğümüz yere yazacağız arkadaşlar 3. 3 yazıyorum. 3'ün karesi 3 çarpı 3 artı 6. 9 artı 9 artı 6. 18, 24 oldu mu gençler? 24'ü neye böleceğiz arkadaşlar? 7 ile bölümden. 3 kere yok mu? Kalan kaç? 3. Demek ki x üzeri 4, 3x kare artı 6'nın 7 ile bölümden kalan kaçmış arkadaşlar? 3. Ve bu soru da burada biter dedik. Hemen ne yapıyoruz? Buradan hemen mikrofonu ne yapıyoruz arkadaşlar? Şevko'ya doğru uzatıyoruz ve halayımızı başlatıyoruz. Ama dayı da güzel oynuyor ha.
Neyse arkadaşlar. Burada sorumuzu bitirdik. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bölme kuralına geçmeden önce bu konuyu burada bitiriyoruz. Burada ne yapıyoruz? Takıldığınız sorularınız varsa yorum bölümüne veya Instagram sayfamıza atıyorsunuz. Biz de size cevaplandırıp gönderiyoruz. Hepinize iyi çalışmalar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.